Beşiktaş dördüncü sette hücumda çok etkiliydi. Çok az hata yaptılar. Hem serviste hem hücumda. Aras Kargo dördüncü sette rakibine karşılık veremedi. Ve Beşiktaş istekli oyunuyla mücadeleyi final setine taşıdı. Beşinci set biraz sonra başlayacak. Beliz Başkır yine ilk altıda. Beşiktaş'ın servisiyle başlıyor mücadele. Dilay Özdemir'in servisi. Eli Biçim'in üzerine. Ana Klimet çaprazda Gizem Güreşen. Rojanski boşluğu iyi buluyor. Beşiktaş önde. Beşiktaş'ın en çok sayı üreten oyuncusu Olivia Rojanski. Az önce on beşinci sayısını aldı. Bu kez Simay karşıladı. Ana Klimets blokla alanına çekti. Filesü mücadelesi sonrası top Beşiktaş alanında. Dilay, Rojanski. Simay'dan savunma, Mısra çeviriyor. Ana Klimets topu rakip alana gönderiyor. Bir kez daha sayı fırsatı buluyor Beşiktaş. Brakočević. iki sıfır Beşiktaş final setinde. Dilay'dan bir servis daha. Yine Miçim'i buldu. Brakočević topu rakip alana bırakamadı. Bu da Aras Kargo'nun beşinci setteki ilk sayısı oldu. Bianca Buşa filede kalıyor. Beşiktaş üç bir yapıyor.
Rojanski serviste. İyi karşılandı. Ana Klimets. Arka alanda Rojanski'den savunma. Saliha. Plase ve sayı. dört bir. Mola geliyor. Aras Kargo mola hakkına başvuruyor. İki takım da Aksa Sigorta Kupa Voley üçüncü grupta Keçiören Belediyesi Sigorta Shop'a üstünlük sağlamıştı. Çeyrek finale yükselecek takım final seti sonunda belli olacak. Kazanan adını çeyrek finale yazdıracak. Beşiktaş mı, Aras Kargo mu? Beşiktaş'ın final setinde dört birlik üstünlüğü var. Birinci grupta Galatasaray Daikin iki galibiyete ulaştı. Bu maçın ardından yine Bursa'da Sarıyer Belediyesi Zerenspor karşılaşması var. Saat on sekizde de Aksa Sigorta Kupa Voley'deki ikinci grupta İzmir'in ev sahipliği yaptığı ikinci grupta çeyrek finale yükselme mücadelesi olacak. Bahçelievler Belediyesi için rakibi Aydın Büyükşehir Belediyesi. Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin şansı kalmadı. Ama şu anda maçlarını tamamlayan, bir galibiyet bir mağlubiyet alan Nilüfer Belediyesi dört puanla zirvede. Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin kazanmasını bekleyecek. Kim çeyrek finale yükselecek? Hangi takım çeyrek finale yükselecek? Az son, e, bugün belli olacak saat on sekizdeki maçın ardından. Beliz Başkır kullanıyor servisi dışarıda. Ana Klimet. Saliha. Dilay. Saliha. Top Aras Kargo alanına geçti. Annie Mitchum. Arka alanda Rojanski'den savunma çok iyi karşıladı. Brakočević topu rakip alana bırakıyor. Yine Annie Mitchum'a doğru yükseltildi. İkili blok sekti. Gizem, Dilay, Saliha yine sol eliyle plaseyi bıraktı. Biraz önce de aynı sayıyı almıştı. Hücumdan onuncu sayısı Saliha Şahin'in.
yirmi dokuz nokta yedi saniye süren rally'de sayıyı alan Beşiktaş oluyor. Brakočević kullanıyor. Buşa. Klimets. Bloktan sekti. altı numaradan hücuma üçlü blok. Dilay Özdemir ikinci pası bırakıyor. Bunu çok iyi yapıyor. on sayı Dilay Özdemir'den. yedi üç oluyor skor. İşte izliyoruz. Aras Kargo için sayı fırsatı. Elim Mitchum.
Aras Kargo oyuncu değişikliği, oyundan çıkan oyuncu on bir numara Mitchell, oyuna giren oyuncu yirmi dokuz numara Mertsilova.
Versilova bir kez daha oyunda. Aras Kargo'da. Aras Kargo dört, Beşiktaş yedi final setinde skor. Saliha bir sayı daha alıyor. İlk sette çok etkiliydi. Final setinde de yine Saliha'dan sayılar. Skoru sekiz dört yapıyor. Saha değişimine Beşiktaş önde giriyor. İlk seti Beşiktaş aldı. Aras Kargo öne geçti. Beşiktaş yakaladı, final setine taşıdı. sekiz dörtlük üstünlüğü var siyah beyazlı ekibin. Kazanan adını çeyrek finale yazdıracak. Aksa Sigorta Kupa Voley'de. beş takım çeyrek finaldeki rakiplerini bekliyordu. Ligi ilk beş sırada bitiren takımlar: Fenerbahçe Medicana, Eczacıbaşı, Vakıfbank, Türk Hava Yolları ve Kuzeyboru. Galatasaray adını çeyrek finale yazdırdı. Sıradaki takımlar hangileri olacak? Ace bekliyor Beşiktaşlı oyuncular. Yasin Okumuş görüntülü değerlendirme sistemine gidilmesini istedi. Top içeride mi dışarıda mı? Kritik bir karar daha şimdi. Serap Kuka görevlilerle izliyor şimdi pozisyonu. Yasin Okumuş kararını verecek. Saliha Şahin.
Dışarıda. Milimetrelerle dışarıda top. Bu sette üçüncü kez serviste hata yapıyor Beşiktaş. Fark üçe indi. Saliha ekranlarınızda. Ceren kullanıyor. Gizem, Dilay, Maglio. Farkı yine dörde çıkardı Beşiktaş.
Beşiktaş oyuncu değişikliği on sekiz numara Maglio,
Derya Güç. Dördüncü sette onun servis kullandığı bölümde çok etkiliydi Beşiktaş. Maglio kenarda, Derya yine oyunda. İşaret geldi. Simay, Mısra, Klimets, Saliha, Derya yetişti. Top rakip alana gönderiliyor. Geçmedi top. İnanılmaz. Altıncı sayısı oluyor Aras Kargo'nun. İşte az önceki pozisyon. Derya koştu, yetişti. Takım arkadaşlarını aktardı ancak rakip alana gönderilemedi. Bir sayı daha Aras Kargo hanesinde. Fark yediye ikiye iniyor. Yedinci sayısı Aras Kargo'nun. Bianca Puşa fırsatı iyi değerlendiriyor.
Beşiktaş birinci mola.
Beşiktaş mola alıyor. Mola sonrasında Aras Kargo servisi Mısra'dan dışarıda kararı çıkıyor. İçeride mi dışarıda mı? Mısra içeride kararı bekliyor. Beşiktaş'ın onuncu sayısı skorboard hanesine yazıldı. İşte izliyoruz.
Görüntülü değerlendirme sistemi devrede. Karar birazdan netleşecek. Beşiktaş sayısı işaret ediliyor. Top dışarıda. Şimdi de Beşiktaş pasörü Dilay Özdemir serviste. Mirsulova karşıladı. Bloktan sekti. Beşiktaş için sayı fırsatı. Brakočević. on bir yedi yapıyor.
Aras Kargo ikinci mola.
Ana Klimets hücumda sayıyı bulamadı. İkinci ve son molası maçtaki. Suphi Doğan'ın Beşiktaş'ın on bir yedilik üstünlüğü var final setinde. Mola sonrası Dilay'dan servis. Kritik servis, kritik karşılama Mirsulova. Mısra bu kez Büş, Buşa'yı tercih etti, blokla karşılandı. Rojanski blok sayısına imza atıyor. on iki yedi oluyor skor. Bir kez daha ekranlarınızda. Çizgiye paralel vurma düşüncesi. Rojanski orada izin vermiyor. Üst üste üç sayı avantaj Beşiktaş'ta yine Mirsulova'nın üzerine. Mısra koştu, manşetiyle yükseltti. Hanna Klimets bu kez sayıyı alıyor.
Aras Kargo oyuncu değişikliği.
Buşa için işaret geldi. Bir kritik serviste Aras Kargo'dan geliyor. Kritik karşılama. Filesi mücadelesi. Beliz sayıyı alıyor. on üç sekiz. Beşiktaş'ın çeyrek final için iki sayıya ihtiyacı var. Aras Kargo'nun çok daha fazlasına.
Olivia Rojanski zaman zaman etkili servisler kullanıyor. Ana Klimets plaseyi bıraktı, yetişti Gizem. Saliha rakip alana gönderdi. Aras Kargo için bir kez daha sayı fırsatı Annie Mitchum. Saliha karşılıyor. altı numara yükseltildi. Rojanski'den sayı on dördüncü sayı geliyor. beş birlik seri on dördüncü sayıya ulaştı Beşiktaş. Maç sayısı çeyrek final sayısı atacak. Siyah beyazlılar. Olivia Rojanski kullanıyor. Ortadan hücum karşılandı. Maça nokta koyma fırsatı. Saliha. Hücumda doğrudan ata. Aras Kargo dokuz, Beşiktaş on dört. Maç sayısı şansı devam ediyor. Tuana oyunda. Ece Sus Soner kenara alınıyor. Elisa Tuana Köse. Servisi kullandı. Rojanski zorlandı. Gizem yükseltti. Brakočević blokla karşılandı. Fark dörde iniyor. Annie Mitchum'un blok sayısı, o da dördüncü blok sayısına imza attı. Tuana için bir kez daha işaret. Deniz Başkır. O da dışarı gönderdi. Üst üste üçüncü sayı hanesinde rakibin hatasıyla Aras Kargo'nun. Beşiktaş'ın bir mola hakkı daha var. İşte o mola hakkı kullanılıyor. Son mola artık maçta. üç sayılık fark. Tuana'nın servis attığı bölümde yine Beşiktaş için maç sayısı şansı olacak. Recep Vatansever oyuncularını uyardı.
Kritik servis yine. Saliha dikkatli. Filede kalıyor. Serviste hata. on beş on bir. Beşiktaş kazanıyor. Beşiktaş karşılaşmadan üç iki galip ayrılıyor. Yenik duruma düştüğü mücadelede direndi. Maçı final setine taşıdı. Final setini aldı. Rakibini mağlup etti. Adını çeyrek finale yazdırdı. Aksa Sigorta Kupa Voley'de Galatasaray'dan sonra Beşiktaş da çeyrek finalde. yirmi beş dokuz almışlardı ilk seti. İkinci sette yirmi beş yirmi iki, üçüncü sette yirmi beş on beş Aras Kargo'nun üstünlüğü vardı. Beşiktaş yirmi beş yirmi bir dördüncü seti alarak mücadeleyi final setine taşıdı. Final setini on beş on bir alan siyah beyazlar karşılaşmadan üç iki galip ayrıldı. Zerenspor'u da Sarıyer Belediyesi'ni de mağlup etmişti. Şimdi Zerenspor'la Sarıyer Belediyesi aynı salonda bu maçın ardından kısa bir süre sonra karşı karşıya gelecekler. Prestij mücadelesi olacak. Saat on sekizde başlayacak. İzmir'deki Atatürk Voleybol Salonu'ndaki karşılaşma da yine heyecan dolu olacak. İkinci grup maçlarına ev sahipliği yapıyor İzmir. Orada da Bahçelievler Belediyesi'nin mutlak kazanması gerekiyor. Şu anda lider Nilüfer Belediyesi Eker'i geride bırakabilmek için. Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin şansı kalmadı. Saliha üçlü çektiriyor Beşiktaş taraftarına. Çeyrek final sevincinin coşkusu böyle yaşanıyor.